Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda değerli bir amcamız var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Allah'a şükürler olsun.
Allah, eyvallah.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Allah daha iyi eylesin.
Amin. Gene cümlemizi.
Miraç T V yayınındasın. Ekranda görüyorsun. Yayınları izliyorsun değil mi?
İzliyorum.
Teşekkür ederiz. Memleket neresi?
Karabük Safranbolu ama İstanbul doğumluyum.
Kara, evet, Karabük Safranbolu'na selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
İbrahim Ruhi Çelik.
İbrahim Ruhi Çelik amca kaç yaşında?
sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz otuz sekiz.
Allah sağlık versin. Demek seksen dört, seksen, Allah uzun hayırlı ömürler versin. Anne baba rahmetli.
Ee, bu yaşa göre normal, rahmetli.
Evet. Evet. Kaç kardeşsiniz?
Beş kardeşiz.
Ölen var mı?
Biri, biri rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Heh.
Kaç çocuk var?
Beş tane çocuk var.
Beş tane. Kız erkek.
Üç kız, üç erkek, iki kızım var.
Allah bağışlasın. Allah bahtlarını açık etsin. Emeklilik var mı? Emekli oldu mu?
Allah'tan emekliyim.
Allah. Tabii zaten emekli maaşı alıyoruz. Eskiden öyle sigorta migorta yoktu ama gene şükür bu yaşa. Sağlığın sıhhatin iyi.
Şükürler olsun.
Sağlığın sıhhatin iyi.
Allah'a şükürler olsun.
Ne işle uğraştın bu yaşa kadar?
Ben Bulgar'daki Volkan Golden Tour'un sahibi idim. Yaş itibariyle mecburen işi bırakmak, devlete teslim ettim ve gene ülkeme döndüm.
Hı. Ne güzel olsun. Ee, gene uğraşıyor musun? Bir şeylerle uğraşıyorsun.
Tabii uğraşmadan olmaz. Oturan insanın ömrü altı ay bir senedir.
Evet.
Ondan sonra biter.
A aynen, aynen, aynen dediğin gibi. Nasıl hayat çabuk geçti mi? Zaman çabuk geçti mi?
Vallahi benim e, bilgisayar, kompütür çok sağlam olduğu için altı yaşından bu tarafa yaptığım çok şeyleri hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun
Ama hepsini film olarak seyretsen iki dakika sürmez.
Evet. Eskiden yokluk çektin mi? Eskiden senin zamanında.
Abi ben ekmeğe karneyle olduğu zamandan biliyorum. Karnenin ekmekle.
Evet.
Ayakkabıyı kim kaybetti? Herkes o kara lastik giyiyordu.
Aynen, aynen. O zaman yokluk vardı senin zamanında.
Ne?
Benim zamanlarımda, ben de elli beş yaşındayım. Gene az çok o zaman da gene böyle sıkıntılar vardı. Ee, ekmek kuyruğu, benzin kuyruğu, tüp kuyruğu.
yetmiş dörtte bile benzin kuyruğu vardı.
yetmiş. Evet. yetmiş dört, yetmiş yedi, evet.
Hı.
O zaman hatırlarım, ben otobüs firmalarındaydım. Petrolda bir kuyruk olurdu. Buradan ta Habibler çıkışına kadar ya. Yani ne, ne, ne zamanla ne zamana, değil mi?
Evet.
Evet, e, ama şimdi gençler bilmez.
Gençler hiçbir şeyin değerini bilmiyor ki o zamanları bilsinler.
Evet. Ne kadar anlatsan boş.
Haliyle
İşte Afrika'ya düş. Yokluk insanlar. Ekmek bulamıyorlar, su bulamıyorlar. Hep böyle açlıktan.
her şeyin Rabbim Hayırlısını nasip kısmet etsin. Ananın, babanın, evladın, kızının, damadının, torununun, her şeyinin, paranın bile fazlası insana zarar verir.
Amin. Tabii. Zarar. Huzurun var mı? Önemli olan o. Kimseye muhtaç olmadım. Senden zengini yok.
Allah'a bir şükürler olsun.
Evet. Sonumuz ölüm.
Mühim olan vücut sıhhati.
Sonumuz ölüm. Aynen.
Paran olsun dünyalar kadar boş.
Evet.
Sıhhatin olmadıktan sonra.
Aynen. Gençliğinde böyle sizin oranın e, Karabük'ün nesi meşhur?
Vallahi ben hiç memleketime gitmedim.
Yani, yani illa ki evet.
Ama lokum, lokumcu oldukları söyleniyor ve ekmek üzerine.
Zaten İstanbul'da yerli yok. Hep oradan buradan gelinmiş. Eski yerleri Rumlar.
Evet. E benim babam aa, buranın e, Rumlardır.
Değil mi? Yerliler. Tamam mı? Rumlardan alındığı için. Evet. Ama e, adama soruyorsun ki nerelisin? İstanbul'da. Ya İstanbul'da yerlisi yok. Baban nereli? O da İstanbul. Babanın babası işte Kayseri diyelim. Asas kökün Kayseri ama İstanbul'da <laughs> doğmuşsun değil mi?
Ya, şimdi sana ben bir şey diyebilir miyim?
Evet. Tabii.
İstanbul'un yerlisi Yahudilerdir. beş yüz sene evvel, ha, beş yüz sene evvel İspanya'dan buraya sürülen Yahudilerdir.
Ya bak iyi bilirsin. Evet.
Sonra Rumlar.
Doğru bak. Eski adamsın.
Konstantinopoli, Konstantinopoli Haliç'te fırını var.
Şöyle kameraya doğru.
Bir şey, hamamı var Haliç'te. Cibali Karakolu'nun karşısında. Orada sefa yaparken diyorlar ki Fatih Sultan Mehmet karadan gemileri yürütüyor. Haliç'e o anda da balık pişiriyormuş tavada. Kendi değil tabii.
Hı.
Eğer öyle bir şey varsa bu balıklar canlanır suya atlar diye söylüyor. Ve o anda kızaran balıklar canlanıp rivayete göre Haliç'e atlıyorlar. Rivayete göre. Her şey Rabbimin bildiği.
Aynen. İstanbul'da eski Galata Köprüsü Tahtadan da hatırlıyor musun onu?
Galata değil, Unkapan Köprüsü.
Pardon, <laughs> Unkapanı.
Unkapan Köprüsü bin dokuz yüz kırk altıda bir e, buzlanma oldu.
He, Galata değil değil mi?
Boğaz'dan buzlar geçmeye başladı. Kalıp hali büyük büyük ve e, Emirgan'dan küçük suya mı, o kara Emirgan'ın karşısı nereye? Oraya buzların üstünde geçenler var. Ve o buzlar Haliç'e yöneldi. Haliç'teki tahta Unkapan Köprüsü'nü koparıp attı. Ondan sonra o Atatürk Köprüsü yapıldı. Galata Köprüsü de İngilizlerin de senelerce vergisini verdik, etti.
Sonradan biz yaptık ama tren kalktıktan sonra istasyona gelsen ne olur?
Evet. Bak o günler ne günler. Şimdi eski arşivlere bakıyorum da eskiden gemilerde rahmetli babam e, gemicilik yaptığı zaman yolculukta inekleri koydular, koy, koyunlar, koyunları. Koyunları gemide biliyorsun değil mi? Koyunlar böyle bitler mitler biliyorsun değil mi? Ya o zaman da tabii yokluk var, hijyeniklik yok.
Bir rivayet var. Pire itte, bit yiğitte olur derlerdi. O neden yokluktan, yokluktan ve susuzluktan.
Evet. Yürüyerek, şimdi arabam var, yürüyerek giderdiler. Ta Rize'yi düşün. Rize'den bin iki yüz kilometre yolu ta Rize'den yola çıkıyordular. Atalarımız, dedelerimiz kaç güne bir aya mı ne yakın İstanbul'a geliyordular.
Sinop'tan, Gerze'den, ee, Cide'den gemiler vardı İstanbul'a çalışan. Karayolu doğru dürüst yoktu o tarihlerde.
O zaman çok gemi batmalar da oldu değil mi? Tabii çok gemi çalışıyordu ya.
Abi o zamanın hava şartlarını gösterecek teknoloji, söyleyecek e, iletişim yoktu.
Dalgalar yoktu.
Şimdi e, üç gün, dört gün, bir hafta, on gün, on beş gün evvel sana havanın ortamını söyleyebilecek e, şeyler var, e, cihazlar var.
Ona göre hareket ediyoruz. Cihazlar. Evet, aynen.
Ama o zaman nerede? Elini çeviriyordun, nerede rüzgar esiyor oraya bakıyordun. Hava kuvvetliyse üç gün sonra yağmur yağacak.
Aynen.
Onu hayali olarak söylüyordu.
Buradan son olarak seni izleyenlere, sevdiklerine, bu ölüm, ölüm, ölüm dünyada ne söylemek istersin?
Teşekkür ederim hepsine. Vallahi.
Bugün varız, yarın şöyle kameraya doğru ekran göstersin.
Heh.
Heh.
Şimdi riayete yani e, dinimizin bize bahşettiği gibi fakiri, zengini, canlı, bütün varlıklar, insan olsun, e, hayvanlar olsun, hepsi ölümü tadacak. Ama bugün ama yarın. Ne kadar iyi niyetli, ne kadar sevecen olursan Rabbimin daha çok hoşuna gidersin. Ama kalp kırıcıysan, üzücüysen herhangi bir şeyde mezara giderken bile tabutuna kimse elini sürmek istemez.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Senden de amin. Cemil cümlemize Rabbim herkese sıhhat, afiyet,
Ey. Ha.
Normal bir para, fazla para insanı şaşırttırır.
Aynen, aynen, aynen.
Heh.
Evet.
Bir de dostların, komşuların iyi olursa sen de hür olursun ve neşeli olursun.
Evet.
Yani imkanlarınla dağıtıcı olursun. Ama haset olursan hiçbir şey sana sahip çıkmaz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Aslen Karabük, İstanbul doğumlu. İsim su isim, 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 isim su isim bir daha.
bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu İbrahim Ruhi Çelik.
İbrahim Ruhi Çelik amcayla güzel hoş bir sohbet oldu. Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam mı? Yayınları izlemeye devam mı? Evet.
Ederim. Devam, devam.
Çok yakışıklı bir el salla, kameraya yayından çıkalım. El sallıyorsun kameraya. Kameraya el sallıyorsun el. Böyle ha. Şöyle el sallıyorsun kameraya. <laughs> Teşekkürler.